Herkese iyi akşamlar. Bugün Aksa Enerji'nin iki bin yirmi yılı birinci çeyreği finansal sonuçları üzerinden gideceğiz. İlginçtir. Yani iki yirmilerden, iki otuzlardan ve daha öncesinde de benim ilgim bu firmaya vardı. O dönem ilk başlarda iki yirmi değil de dörtlerdeyken, Afrika yatırımına ilk başlarken ben biraz alacak tarafında olumsuz yaklaşan taraftaydım. Hani böyle alacakların sanki Amerika veya Avrupa'daki bir ülkedeki gibi hızlı olacağını değil, oralar riskli ülkeler, alacak tarafının riskli olduğundan bahsediyordum. Ki öyle de ilk başlarda oldu. Sonrasında muhasebe hatası, bence bilerek yapılmış bir hata değil, yorumlaması zor bir amortismandan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Orada bir muhasebe hatasından kaynaklı Aksa Enerji çok ciddi cezalandırıldı. Cezalandırıldığında ben Aksa Enerji ile alakalı hep olumsuz yazarken bu sefer ya olursa temalı bir Aksa Enerji'ye yönelik olumlu bir yazı yazmaya başladım. Çoğu kişi hani sen olumsuzdun diyordu bu firmaya karşı, nasıl olumluya döndün? Her şey fiyatlamayla alakalı. İlk dört otuz dört kırklardayken ya da beşlerdeyken bir firma fiyatlama açısından riskli olabilecekken aynı koşullar iki otuz veya iki kırklardayken size risk açısından iyi bir getiri sunabilmektedir. O yüzden de ya olursa deyip birkaç tane madde sıralamıştım. Bugün listeler, liste hazırladım, onun üzerinden gideceğim bazı şeyler atlamak için. O yüzden bazen duraklayabilirim. Bittiğini düşünmeyin lütfen o, o sürelerde. İlk başta ya olursa da neler ya olursa diye sunmuştum. Bunlar Aksa Enerji Afrika yatırımlarına alacaklarını ya en kısa zamanda alabilirse, Aksa Enerji ile Gana Eurobond fiyatlama arasında beraber hareket etme durumu ya Aksa Enerji fiyatı değer kazanarak kapanırsa, ya Gana sözleşmesi uzatılırsa, Manisa lisans iptali ve Antalya Santrali kapasite azaltımı sonrası boşa çıkan ekipmanlar ya farklı bir Afrika veya uzak Doğu ülkesinde değerlendirilirse ve son olarak da Kazancı Holding ya Gana yatırımında bulunan yüzde yirmi beş payını satarak Aksa Enerji'nin yüzde yetmiş beş payı için bir değer ortaya çıkarırsa diye maddeler oluşturmuştum. Dikkatinizi çekerse bunlar zaten konuşulan konulardı o dönemde. Yani gidip de benim inanılmaz araştırma yaptığım konular değildi. Ve bazılarının gerçekleştiğini görmüş olduk. Özellikle ilk başta şeye bakabiliriz. iki bin on dokuz yılında Aksa Enerji'nin nakit tahsilat oranlarında ciddi bir iyileşme olduğunu fark ettik iki bin on sekiz yılına göre. Çok detaya girmeyeceğim. Aksa Enerji'nin nakit akış tablosunda belli başlı sıkıntıları olduğunu düşünüyorum hala. Bence onu daha şeffaf bir şekilde özellikle birinci ve üçüncü çeyreklerini daha dikkatli yapmalarını ben arzu ederim açıkçası. Çünkü birinci ve üçüncü çeyrekler denetlenmeyen, bağımsız denetimden geçmeyen çeyrekler olduğu için hataya en azından nakit akış tablosu tarafında daha müsait oluyor. Şimdi bakıldığında burada operasyonel nakit akış, bu benim kendi verilerim üzerinden hesapladığım nakit akış tarafı. dokuz yüz on üç milyon liralık nakit akış tarafı var. Ödenen faiz ise o dönemde net faiz finansal olarak dört yüz on yedi milyondu.
Bu tabii iki bin on dokuz yılında daha henüz bu T L faizlerinin düşmesini yansıtmadığı için Aksa Enerji elde ettiği yüksek operasyon nakit akışı performansını borç azaltılması için maksimum oranda sağlayamadı ki aslında üç yüz dört yüz milyon liralık bir borç azaltımı iki bin on dokuz yılında gerçekleşti. iki bin yirmi yılı ile iki bin on dokuz birinci çeyreklerini karşılaştırdığımızda ise benim hesapladığım operasyon nakit akış performansı iki bin on dokuz birinci çeyreğin tam doğru olduğunu düşünmüyorum önceden de belirttiğim üzere, ama operasyon nakit akışı olarak düştüğünü ancak ödenen net faizin T L faizler çok düştüğü için ve Aksa Enerji daha düşük faizlerden borçlanabildiği için çok ciddi düştüğünü ve nette iyileştiğini görüyoruz. Tabii hala alacakların en azından Afrika'daki satışlar kadar ticari alacakların nette artmaya devam ettiğini de göz önünde bulundurmalıyız. İlginçtir. Şimdi burada FAVÖK tarafına da bakacağız. iki bin yirmi yılında Türkiye ve Kıbrıs'ın ilk çeyrekte elde ettiği FAVÖK performansı geçen senenin aynı çeyreğine göre düştüğü, Afrika'nın ise bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Yani çoğu kişi sadece kur artışlarına odaklanarak dönemler arası belki daha yüksek bir FAVÖK bekleyebilir. Ancak öyle bir durum özellikle Türkiye tarafında olmadı. Türkiye tarafında bunu da belirtmem gerekiyor. Aksa Enerji'nin son, son asla kontrol etmedim, yalan olmasın. Ama iki bin on dokuz yılında E P H verileriyle, şeffaflık E P H sitesindeki verilerle sunulan santral üretim verileriyle faaliyet raporlarında sunulan üretim verileri birbirini tutmuyordu. Ancak faaliyet raporları üzerinden gittiğimizde yerli kömürde yüzde bir nokta yedilik ilk çeyrekte bir üretim düşüşü, doğalgazda ise çok ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Doğalgaz tarafında hala fiyatlamalar çok düşük olduğu için ve ekonomik olmadığı için fiyatlar, üretim çok kötü gitmekte, hatta çok ciddi düşük üretimler devam etmekte. Bolu Gölnük ise belli başlı avantajları olması sebebiyle özellikle üretiminin yüzde ellisini E U H'a, devlet, devlet kuruluşuna, yüzde ellisini enflasyon, yani TÜFE, üfe ve doların belli bir formül üzerinden hesaplanmasıyla en azından ona endeksli olarak artan bir fiyatla satabilmenin avantajıyla aslında kendini idare ettiriyor. Burada önemli olan iki bin on dokuz yılında, özellikle iki bin on sekiz yılında beni en çok korkutan Aksa Enerji'ye yönelik Aksa Enerji'nin elde ettiği Türkiye'den performans Afrika alacaklarını tahsil edilemeden finansal borçların net faizini ödememe durumuydu. Ancak bu durum iyileşti. Elektrik fiyatları yükseldi, Bolu Göynük'te verim yükseldi, üretim verimi yükseldi. O şekilde artık düşen faiz ortamıyla beraber artık Türkiye üretimi Afrika'yı dışarıda bıraktığımızda en azından net borcu faizi rahatlıkla ödeyebilir durumda. Birinci çeyreğin sonunda T L bazlı benim hesapladığım Aksa Enerji'nin net finansal borcu üç nokta iki milyar T L. Eğer iki bin on dokuz yılında elde edilen operasyon nakit akış performansı bu şekilde dokuz yüz on üç, bir milyar, bir nokta bir milyar mertebelerinde devam ederse ciddi borç azaltımlarının da beraber geleceğini düşünüyorum. Ancak yönetim, üst yönetim de belirttiği üzere artık hani borcu çok agresif şekilde elde ettiğimiz nakitlerle küçültmektense artık daha farklı alanlara da büyümeye yatırımları düşünüyoruz dedi. Örneğin şimdi Özbekistan'a iki yüz elli megawattlık bir santral mevcut. Antalya santralindeki makinelerin oraya taşınmasıyla bir yatırım söz konusu olacak. Afrika'da Kamerun, Kongo ile alakalı belli firma kuruluşları gerçekleşti. Onlarla alakalı bir gelişme olabilir. Tabii belki bunların koronavirüsünün Afrika'ya özellikle orada çok ciddi bir ülkelerin kapasitesi olmadığı için belki yatırımları erteleme riski de olabilir. Şimdi bu benim girişte bahsedeceğim konulardı. Daha detay gireceğim. Özellikle burada bahsettiğim konulara en azından biraz daha detaylı gireceğim. Şimdi listeme dönüyorum. İlk başta gelir gider tablosunun işlevsizliği ile alakalı bir konudan bahsedeceğim size. Aksa Enerji'de amortismanın sözleşme sürelerine göre bazı yatırımlarda olmasından ötürü amortisman gideri çok yüksek. O yüzden amortisman giderinin hepsi nakit olmayan ancak gerçekten bir giderdir aslında ama gelir gider tablosunu çok etkilediği için benim için gelir gider tablosu değil nakit akış tablosu Aksa Enerji için özellikle çok daha önemli oluyor. Şimdi farklı bir slide yapacağım. Şimdi size ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi amortisman giderinin çok yüksek olmasından ötürü ben Aksa Enerji'de amortisman giderlerine yıllık değişimine çok önem veriyorum. Özellikle biliyorsunuz yakından takip edenler bilir iki bin on dokuz yılının sonunda Aksa Enerji çok ciddi makine parkı, parkı, santrallerin makine parklarını çok ciddi yeniden değerleme yaptı. Buradan çok ciddi vergi sonrası bir kar yazma durumu söz konusu oldu. Şimdi böyle bir durum söz konusu olduğunda siz aynı oranda, aynı yüzdede yıllık amortisman ayırırsanız sizin daha yüksek duran varlığınıza yıllık daha fazla amortisman gideri ayırmanız gerekir. Ancak Aksa Enerji'de böyle bir, söz, bir şey söz konusu olmadı. Şimdi size iki tane şey karşılaştıracağım. Bu iki bin on dokuz yılının sonundaki, şimdi burada hiçbir değişiklik yok. Buraya dikkat ediniz. Doğalgaz santrallerinin yirmi yılda amortisman tabi tutulurken kömür santrali kırk yıl, fuel oil santralleri ise Afrika üzerinden üç ve kırk yıl. Şimdi bunun birinci çeyrek itibariyle nasıl bir hal aldığını göreceğiz. yirmi yıl otuz üç yıla çıkmış doğalgaz santrallerinde, kömür santralleri ise kırk yıldan kırk üç yıla. Şimdi bu gelir gider tablosunda amortisman giderini Aksa Enerji'nin lehine, haksız olduğunu iddia etmiyorum. Kesinlikle haklı olabilecekleri belli başlı yatırımlar yapmışlardır makinelerine, ömürlerini uzatmışlardır. O haklı olabilir. Ama bu değişiklik Aksa Enerji'ye, şimdi size tüm hesabı nasıl yaptığımı açıklamayacağım ama yani en azından hesaplamayı beraber yapacağız ama şimdi buradan gidebiliriz. Şimdi iki bin on dokuz başında makine parkının bir Ocak başlangıcında brüt makine parkı beş milyar liraymış ve bugüne kadar bunun için bir buçuk milyarlık bir gidere katlanmışlar. Ben yalnızca buna odaklanıp dönemsel yabancı para çevirme etkisi dışında dönemsel yüz iki milyonluk bir amortisman gideri olduğunu görüyoruz. Bununla yüz iki milyonu oranladığımızda yüzde iki gibi bir oran çıkıyor. Yani bu transferleri ilaveleri de ekleyebilirsiniz ama onu eklemediğinizde yüzde ikiye yakın bir şey çıkıyor. Bu oran şimdi yüz iki milyon ve dört yaklaşık beş milyarı unutmayın lütfen. Şimdi karşımıza yedi milyar olarak çıkıyor. yedi milyar ama sadece doksan altı milyonluk bir amortismana tabi olmuş. Yani yüz iki milyon doksan altı milyon çıkmış. Ancak amortismana tabi olan brüt varlık beş milyardan yedi milyara çıkmış. Önceki hesapladığımızda örneğin yüzde ikilik yüzdeyi aynı şekilde yedi milyara uyarladığımızda Aksa Enerji'nin yanlış hatırlamıyorsam aslında amortisman gideri yanlış olabilme ihtimali çok yüksek çünkü net bir hesaplama değil. kırk kırk beş milyon avantaj elde ettiğini düşünüyorum ben. Yani siz varlığınızı yükseltip öz kaynağınızı kuvvetlendir, kuvvetlendirirken haklı gerekçelerle bunun amortisman giderini düşürürseniz bu sizin gelir gider tablonuzu öz kaynak kuvvetlendirme ile beraber güçlendirir. Yani yapılması gereken şey aslında ya brüt karı kırk kırk beş milyon ya da elli milyon düşürmek. Şimdi gelir gider tablosuna çok odaklanıyor yatırımcılar. Nakit akış tablosunu geride bırakarak. Şöyle düşünün, iki yüz altmış üç milyon sizin karşınıza iki yüz doksan sekiz milyon değil de yani iki yüz altmış milyon veya da iki yüz elli milyon olarak çıksa diyecektiniz ki Aksa Enerji'nin brüt karı veya da buradan düşürsek esas faaliyet karı bu kadar döviz geliri, garanti geliri olmasına rağmen düşmüş. Belki olumsuz yorumlayacaktınız. O yüzden önemli. Ama bu durum nakit akış tablosunu etkilemez. Çünkü nakit akış tablosuna amortisman gideriniz ne olursa olsun yeniden nakiti olmayan bir gider olduğu için eklendi, eklenmesi sebebiyle görüyorsunuz. Geçen sene yüz on iki milyon, bu sene yüz dokuz milyon düşmüş. Varlıklar, brüt varlıklar beş milyardan yedi milyara çıkarken. Şimdi burada ben hesaplamamı yaptığım nakit akış tablosunda şurası. Yani bunu sizden ricam iki bin on dokuz yılının bütün çeyrekleri için bakın. Birinci çeyrek, ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyrek için. Özellikle üçüncü ve dördüncü çeyrekteki inanılmaz değişime bir bakın. O, ben geçen sene onu kaçırmışım ama ciddi bir değişim. Yani o, o kadar büyük bir değişim denetlenmeyen ve denetlenen arasında olmamalı bilançolarda. O yüzden bu biraz yani beni şey yaptı açıkçası. Yani güvenimi sarstı. Yani Aksa Enerji'nin nakit akış tablosu ve bütün finansal tablonun genelde daha güvenilir ve daha şeffaf yapmasına fayda var. Bir diğer finansal tablolarında yapabileceği değişikliğe gelirsek o da döviz tablosu. Şimdi Aksa Enerji'nin biliyorsunuz çok ciddi alacağı var. Şimdi alacaklarına baktığımızda yani alacakların hiçbiri mi, yani sadece iki yüz otuz üç milyonu mu döviz bazlı? Yani Afrika'dan bu kadar alacağım birikiyor. Bu kadar, yani sadece iki yüz otuz üç milyonu mu döviz cinsinden? Yani hepsi aslında T L mi? Yani öyle bir ayarlama mı yapıldı da bu, bu şekilde? Bunu da Aksa Enerji'nin daha şeffaf bir şekilde açıklamasına fayda var. Yani belki alacakları dolar veya euro cinsinden daha fazladır. Ya da gerçekten Afrika'dan da belki alacaklar T L bazlı döviz, döviz cinsinden, pardon, T L cinsinden döviz bazlı bilemiyorum. Ama burada anlaşılan sanki ticari alacaklar T L ağırlıklıymış gibi algılanıyor. Şimdi bunu geçtik. Bakalım. Şimdi T R, Türkiye ve Afrika Operasyonları Kurumu'na baktık. Şimdi burada şuna odaklanmamıza fayda var. Şimdi genelde Aksa, Aksa Enerji'nin Afrika operasyonları garanti altında olan döviz cinsinden olduğu için herkesin ilgisini çekiyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Şimdi döviz bazlı gelirlerden Mali ülkesinin iki bin yirmi Eylül ayında ilk sözleşmesi doluyor. Onun yenilenip yenilenmeyeceği önümüzdeki günler belli olur. Gana iki bin yirmi üç yılında en büyük yurt dışındaki santral. iki bin yirmi üç yılında şu anki sözleşme doluyor. Kıbrıs ise iki bin yirmi dört yılında dört yılda uzatma opsiyonu nasıl bir içerikte bilemiyorum. Ama Kıbrıs ve Gana'nın şu anki mevcut anlaşmadan memnun olmadığı basına yansımış bir gerçek. Gana'ya daha sonra yeniden odaklanacağız. Daha detaylı. Türkiye tarafında ise bahsettiğim gibi Bolu Göynük avantajlı yüzde ellisini avantajlı satabilme imkanıyla iyi bir konumda. Doğalgaza da belki yıl sonuna doğru BOTAŞ tarafından bir indirim yapılırsa belki de şu an Antalya verimli, en azından fiyatlar biraz daha iyileşirse doğalgaz tarafında verimli çalışabilecek bir Antalya karşımıza çıkabilir. Şimdi demeye çalıştığım bu Afrika tarafında, yani Gana'nın, Mali'nin veya da Kıbrıs'ın şu an iyi olan sözleşmeleri daha kötü olabilme ihtimali iki bin yirmi üç iki bin dört, iki bin yirmi dört yıllarında gelebilirse şu anki gördüğümüz veriler üzerinden geleceği öngörmek çok yanlış sonuçlara bizi götürebilir. O yüzden o sözleşme yenilemelerine çok odaklanmalıyız Aksa Enerji yatırımcısı olarak. Şimdi bakalım. Evet. Şimdi Gana tarafına gelebiliriz. Şimdi Gana tarafında en son buraya geri geleceğiz. Gana tarafı ilginç gelişmeler söz konusu son dönemlerde. Örneğin I M F'nin Gana'ya yönelik bir rapor var iki bin on dokuz sonlarına doğru. Burada Gan-, yani şeyin, Gana ülkesinin yaşadığı sıkıntılardan bahsediyor ve bu enerji sektöründeki fazla kapasite sorununu çözmeye çalışıyorlar. iki bin on dört iki bin on beş yılında kuraklık sebebiyle belki en yüksek bu Akosombo barajı var. Belki ka-, ülke kapasitesinin yüzde kırkını oluşturan büyük bir baraj. Orada belki çok kurak bir dönem geçirdiği için ülke elektriksiz kalma durumunda söz konusu oldu ve bu ekonomisi de çok ciddi etkilediği için o dönemki hükümet bazıları şaibeli olabilecek sözleşmelerle kapasiteyi, bu garantili kapasiteyi çok ciddi arttırdı ve şu an I M F ve hükümete göre en yüksek talebin bile yüzde yetmiş üzerinde fazla bir kapasite söz konusu Gana'da. Bu o dönemde acil olarak yapılan ve ödemesi al ya da öde olan şey Gana'ya yıllık beş yüz milyon dolardan fazla bir ekstra yükümlülüğe söz konusu olmaktadır ve bu da Gana hükümetini çok ciddi rahatsız etmektedir. Ne yazık ki Gana bu o dönemki hükümetin yaptığı anlaşmadan cayabilmesi için iki milyar dolara yakın bir ekstra yükümlülükle karşı karşıya olabileceği için bu sözleşmeleri bir anda iptal edemiyor ve orta yolu bulmaya çalışıyor. Bu orta yolu bulmak için örneğin Karadeniz Holding orada Akosombo'dan sonra burada göstereyim size. Burası A-, A-, Gana ülkesinin bütün mevcut kapasitesi. Görüyorsunuz Akosombo Barajı en büyük. Sonrasında Karadeniz Holding'in Karpowership elektrik üreten gemisi yakın zamanda iki bin on dokuzun ikinci çeyreğinde bir yeniden dönüşüme gitti. Normalde fuel oil'da çalışan santralini, gemi santralini doğalgazla çalışır hale getirdi. Avantajı ise belli bir yerden denizle o doğalgaza ulaşabileceği, boru hattının olabileceği bir yere gemiyi taşımasıyla bunu sağladı. Bunu size en azından maliyet açısından söylemem gerekirse, buraya yazdım yanlış bir bilgi olmasın. Ocak iki bin on dokuz yılında örneğin Karpower'ın megawatt başı ülkeye mal, elektrik maliyeti yüz elli dolarken fuel oil ile üretirken şu an doğalgaza geçerek yüz on dolara kendini düşürebiliyor. E, en azından Gana, benim anladığım Gana hükümetine yansıttığı gideri yüz on dolara düşürebiliyor. Bu Aksa Enerji'de şu an yüz altmış dolarda. Zaten şeyden giderseniz, Aksa Enerji'nin sunumu üzerinden giderseniz onun Afrika'da sattığı megawatt başıyla megawatt başı elde ettiği T L'yi böldüğünüzde zaten yüz yetmiş dolar civarında bir megawatt başı yüz yetmiş dolarlık bir gelir elde ettiğini görebilirsiniz. Bu sayıya yakın. Şimdi burada Aksa Enerji'ye geleceğiz. Şimdi burada bu bülten güzel.
Şimdi Akosombo Barajı'nın doluluk oranına bakıyorsunuz. iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılının da üzerinde gitmişti. iki bin yirmi onun da üzerinde gidiyor. Yani burada su oranı çok yüksek kalmaya devam ettikçe buranın marjinal maliyeti daha düşük olduğu için Aksa gibi daha pahalı olanlara ihtiyaç azalıyor. Şimdi düşünün, bu hepsinin maliyetine baktığınızda biraz bekleteceğim. Maliyetleri gösterdiği. Evet. Şimdi maliyetlere bakıyoruz. Burada. Bu bu dedikleri büyük ihtimalle hidroelektrik santrali çok düşük üretim olduğu için megawatt başı maliyeti yüksek çıkıyor. Ancak baktığımızda bütün diğer en azından gösteren santrallere göre Aksa Enerji'ninki hükümete elektrik olarak en yüksek maliyeti sunan. Yani on altı doların bile üzerinde. Hatta demiştik daha demin size on yedi dolar demiştik. Burada da on yedi dolara yaklaşık bir rakam çıkıyor. Diğerlerine göre çok yüksek. Yani siz şimdi buna göre hesap yapıp daha sonra yeni sözleşmede en azından bu on birlere on ikilere düşebilecek bir megawatt başı yüz on dolarlara düşecek bir megawatt başı gelir. Belki daha sıkıntı yaratabilir. Ancak şöyle bir avantaj var. Baktığımızda ülkede hangi girdinin maliyetleri nedir? Hepsini aynı şeye, ölçüye koyduğumuzda Aksa'nın çalıştığı on iki dolar, şey, doğal gaza dönerseniz ise altı dolar. yüzde ellilik bir maliyet avantajı oluyor. I M F de zaten bunu Gana için yazdığında hükümetin bunu yapmaya çalıştığını, kendi ürettiği yerel gazı santrallere kullandırarak en azından gaz tarafındaki de almak zorunda olduğu belli yükümlülükleri de azaltarak bütçesini rahatlatmaya çalıştığını söylüyor. O yüzden bence yeni sözleşme için Aksa da yakın zamanda bir açıklama yapmıştı. Santralin hem fuel oil ile hem de doğal gazla çalışabilir hale getirmeye çalıştığını ve bunun da maliyetleri düşürerek yeni bir sözleşmeye yer açacağını düşünüyorum. O yüzden ben Gana tarafında, Mali'yi bilemiyorum ama Gana tarafında herhangi bir sözleşme yenilememe durumunun söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Tabii bir tane basına yansıyan bu Goldman Sachs'te bir çalışanın rüşvetle alakalı bir durumu ve basına da Aksa Enerji'nin de içine sokulması ve yansıtılması bir risk unsurudur. O biraz unutuluyor açıkçası. Şimdi buna, bunu da bahsettik. Yani şunu da göstermem lazım. Yani şu anki mesela dedik ki Aksa'nın maliyeti, burada Aksa Enerji için kendine özgü maliyeti de gösteriyordu. Aksa'nın maliyeti megawatt başı yüz dolar. Yani mevcut şu an piyasadaki fiyatta Görüyorsunuz yüz altı dolar. Yani take or, yani al ya da öde anlaşması olmasa Aksa'nın sadece yakıt maliyeti bile kâr edememesine sebebiyet verecektir. O yüzden doğalgaz tarafı Aksa için çok önemli. Karlı bir şekilde yoluna devam etmesi için. Şimdi bundan bahsettik. Şimdi Özbekistan anlaşması da bizim bilemediğimiz bir durum. Yani içeriğini bilemiyoruz. yirmi beş yıl çok iyi. Garantili bir anlaşma olması çok iyi. Ama içeriği de bilmeden konuşmak çok yanlış olur. Ama bu önceki yazılarında da bahsettiğim Aksa Enerji'nin elinde atıl veya da verimsiz çalışan doğal gaz santrallerini başka yerlerde kullanabilmek çok büyük bir opsiyon avantajıydı. Çünkü bu atıl duran veya verimsiz duran santrallerin amortisman gideri olur, lisans giderleri olur, gider yazarken hiç gelir kaydetmemesi aslında gelir gider tablosunu baskılayan bir unsur. Bu da aslında opsiyon maliyeti, prim maliyeti gibi düşünebilirsiniz. Orada çalıştıkça bir anda gelir gider tablosu ya da nakit akış tablosunu düzeltmeye yarayabilir. Şimdi bundan da bahsettik. Şimdi bu şey konusunda biraz Dünya Gazetesi'ndeki Kerim Bey'i biraz fazla eleştirdiğini düşünüyorum Aksa Enerji yatırımcıların. Çünkü o haberden sonra Aksa Enerji ciddi bir rally yaptı hisse fiyatı olarak. Ama bence bilemiyorum, bir iddiadır. Ama bu iddiayı o haber olmasaydı biz göremeyecektik. Bu haberi gördükten sonra bu Goldman Sachs ve Ghana ile alakalı bu rüşvet iddiası, kesinlikle böyle bir şey yaptıklarını iddia etmiyorum ama bu sunuldu. Burada bunu haberleştirmeselerdi biz iki bin on yedi yılında yetkilileriyle paylaşılan dava ile alakalı belgelerin olduğunu bilmeyecektik. Bunu biz herhangi bir şekilde dipnotlarda, dava ile alakalı karşılıklarda veya da dava açıklamalarında görmedik. Bunu biz haber sayesinde öğrenmiş olduk. Ama Aksa Enerji'nin belirttiğine göre bizle alakalı bir durum değil. Hemen çözülmesini bekliyoruz. Ama bu dava takip edilmeli. Davada haksız olabilse bile Gana hükümeti belki bu davayı bahane edip yeni sözleşmede daha düşük bir fiyat üzerinde anlaşmayı deneyebilir. Yani bilemeyiz, Afrika orası. O yüzden hani o dava önemli. Yani sadece fiyatlara bakarak bir şeyi bir saniye sıkıntı oldu. Bir şeyi yorumlamak yanlış olacağını düşünüyorum. Şimdi buraya geleceğiz. Şimdi ya olursalardan hangisi oldu? Aksa Enerji Afrika yatırımlarında iki bin on sekiz yılına göre iki bin on dokuz yılında daha iyi bir nakit tahsilat performansı gösterdi. iki bin yirmi yılında belki Afrika tarafı bu koronavirüsünden ötürü yeniden geride kalıp belki Aksa Enerji'nin nakit akış tablosunu zorlayabilir. Bu normaldir ama Gana'nın diğer Afrika ülkelerine göre en azından koronavirüsünün yayılımını daha iyi yönettiğini söyleyebiliriz ve I M F'den de en azından bizim yapmadığımız o kısa vadeli yardım paketine de başvurmuştu.
Şimdi ya Gana Sözleşmesi uzatılırsa, uzatılma görüşmeleri yapıldığı bildirildi ve doğalgaz yatırımı da uzatılmasa yapılmayacağına göre uzatılacaktır. Antalya Santral kapasite azaltımı ve Manisa lisans iptali ile Özbekistan'a yatırım yapılma kararı alındı. Kazancı Holding ile alakalı bir durum henüz söz konusu değil. Belki de hiç olmayacak. Ama benim açıkçası olumsuz olup olumluya dönmemin en büyük sebeplerinden biri bu grafikteki tam bir korelasyon yok ama Gana'nın kuvvetini en iyi onun Eurobond borçlanmasını piyasadaki fiyatlamasına göre en azından bütçe kuvvetini ölçebiliriz. Burada yani ben zaten Mart ayında bu dönemlerde yazmıştım. iki kırk aynı şekilde gözüküyor. Ben bu dönemlerde Aksa Enerji'ye yatırım yapmaya başladım. Çünkü yani Eurobond, Gana Eurobond'u iki bin kırk dokuz yılı Eurobond'un fiyatları yükselmeye hatta biraz düşüyor evet ama bu noktaya geliyor ve hala Aksa Enerji'de bir kıpırdama yok T L cinsinden. Ben bu aralar Aksa Enerji'de bir yatırım yapmaya, birikim yapmaya başlamıştım açıkçası. Çünkü bu fiyatlama Gana iyi gidiyor. Niye Aksa Enerji bu kadar geride kaldı? Gana'ya güveniyorlarsa Aksa Enerji'nin alacaklarına da daha fazla güvenebiliriz diye. O yüzden yatırımımı yaptım. Sonra bir anda ne olduysa Türkiye'de yani viral oldu ve Aksa Enerji bir anda bu Eurobond'la olan arasındaki makası kapattı. Sonrasında aynı şekilde yine hareket etmeye başladılar. Bunu dolar cinsinden baksak biraz daha birbiriyle hareket eden bir durum söz konusu olur. Ama bu da iyi bir göstergedir. Gana'nın alacak, e, Gana'nın Aksa Enerji olan borçlarını ödeyebilmesi açısından. Bu şekilde bir de şimdi Kazancı Holding'in iki bin on dokuz yılı faaliyet raporu dün veya bugün paylaşıldı sitesinde. Kazancı Holding'in iki bin on dokuz yılını iki bin on sekiz yılına göre çok daha iyi geçirdiğini söyleyebiliriz. Çünkü segment bazında faaliyet raporunda bütün segmentleri veriyor. Ama konsolide finansal bilançoyu ne yazık ki ya da finansal tabloları iki bin on sekiz yılı iki bin on dokuz yılında sunmadılar. O yüzden şu an konsolide borcu ne durumdadır, öz kaynağı nedir göremiyoruz. Ama Kazancı Holding'in halka arz olabilir, varlık satışı olabilir. Yani olabilme ihtimali her zaman göz önünde bulundurabiliriz. Bu ihtimal var mıdır derseniz düşük olsa da en azından eğlenceli bir değer ortaya çıkarma ihtimali olur. Bakalım. Son olarak bir kontrol edelim. Excel'de bir şey kalmasın. Bundan bahsettik. Bu istiyorsanız Gana'nın ne yaptığına yönelik biraz daha bahsedeyim. Mesela Gana çok ilginçtir. Bizim ülke olarak yapmadığımızı Gana yapmış. Düşük gelirli ailelerin Nisan tam tarihi Nisan, Mayıs ve Haziran düşük gelirli ailelerin tüm elektrik masrafları hükümet tarafından karşılanıyor. Hatta diğer eğer durumu daha iyi olanların yüzde ellisini karşılıyor. Ülkemizde bu yapılmadı maalesef.
Her yıl beş yüz milyon dolar bunu ödemek durumunda kalıyoruz dendiğini söyledik. Bunların iptal edilmesi iki milyar dolara bize mal olacağı için yapamıyoruz. Aynı şekilde gazda da ürettiğimiz gaz kullanamıyoruz ve kullanmadığımız gazı veya da üretmeseler de yine orada da bir ödeme yükümlülüğümüz doğuyor. O da bize çok baskı oluşturuyor. Bu yüzden bütün santralleri en azından gaza dönüştürmeye çalışıyoruz diyorlar mantıklı olarak. Bu Karadeniz Holding'in Karpowership'i Fuel Oil'dan doğal gaza dönüştürerek yüz yetmiş milyon dolar tasarruf edeceklerini, hatta doğal gazı da kullanacakları için o tarafta da bir tasarruf sağlayıp dört yüz seksen milyon dolarlık bir tasarruf elde edeceklerini söylüyorlar. Ve bütün bu al ya da öde döviz bazlı anlaşmaları da iptal etmeye çalışıyorlar açıkçası. O yüzden merakla Gana'nın yeni sözleşme şartlarını bekliyorum açıkçası. Özetle Afrika mevcut ülke anlaşmalarının yenileceğini düşünüyorum. Yeni ve devam eden ülke anlaşmalarının yeni şartlarını bilmeden yorum yapmak çok yanıltıcı olacaktır. Ancak şunu söyleyebiliriz. Aksa Enerji gün geçtikçe sıkıntılarını özellikle finansal açıdan hafifletmektedir. Bu dava sürecinin de çözülmesi yani çok olumlu olacaktır. Ben biraz bu amortismanla alakalı yapılan işlemden ötürü ve bu davadan ötürü açıkçası biraz Aksa Enerji yatırımımı azalttım. Ama iyi bir strateji izliyorlar. Riskleri mevcut ama yatırımım devam ediyor açıkçası. Bu şekilde şimdi kaydımı bitireceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ama soru cevaba devam edeceğiz.